Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. 3. devreye hoş geldiniz. Bugün de Galatasaray kısmını değerlendireceğiz. Derbinin ve ne olabilir noktasında şöyle biraz konuşmaya çalışacağız. Galatasaray kadrosunu yazdım. Kırmızı mürekkep de çok da fazla bitmiş. Bak, kalem sponsoru arıyorum. <laughs> Şöyle biraz Galatasaray'ı değerlendirelim. Ne oynadılar, ne oynayacaklar. Fenerbahçe buna nasıl karşılık verecek? Biliyorsunuz ki Fred dönecek. Süper Kupa maçında Fred sahada olacak. Bu bakımdan şöyle biraz yazıp çizmek istiyorum burada. Bu arada bu videoyu da çok Fenerbahçe'yi değerlendirdiğimiz tahta videosunu da çok beğendiniz. Güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız eğer bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız destekleriniz bizim için çok önemli. Biliyorsunuz ki 1000 aboneye bir şey kalmadı. Adım adım ilerliyoruz diyelim ve başlayalım. Şimdi Galatasaray'dan ne gördük? Direkt bir oyun gördük. Özellikle şu alanın açılmasıyla beraber Barış Alper'in çok fazla gidip gelebildiğini gördük. Özellikle ikinci yarıda. İlk yarıda çok kilitlenmişti oyun. Özellikle herkes kendi yarı sahasında işte geçilemeyen bir orta saha gördük. Genellikle orta sahada oynanan bir oyun vardı. Ama Barış Alper zaman zaman gitti geldi. Bunları yapmamak için bu arada Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da 4-4-2 oyununda oynadığını düşünüyorum ben. Klasik bir 4-4-2 oyununda oynadığını düşünüyorum. Bunların olmaması için Fenerbahçe ne yapabilir? Şimdi Fred dönecek biliyorsunuz ki. Şöyle Fred'i yazalım şuraya. Şuraya da İsmail'i yazalım. Zaten Fred İsmail olacaktır çok büyük bir ihtimalle. Szymański'nin burada beklere güzel bir baskı yapmasını bekliyorum. Yani oraya katılmasını bekliyorum. Neticede burada İrfan Can Kahveci olacak. Burada Tadic. Yaza yaza ilerleyelim istiyorum. Şimdi burada ilk baskıyı yaparken Fred, biliyorsunuz ki Fred ilk baskıya katılıyor. Dzeko zaten burada en ön tarafta. Daha doğrusu bir 4-6-0 oyunu olabilir. Dzeko biraz daha geri gelebilir. Hep beraber bir baskıya gidilebilir 4-6-0 oyununda. Ama burada Szymański'nin İrfan Can'a yapacağı yardım çok önemli ön alan baskısında. Neticede burayı Ferdi ile tutmaya çalışacaksınız ve nasıl tutacaksınız? Pardon, yanlış oldu. Osayi ile değil mi? Yani Osayi ile burayı tutmaya çalışacaksınız. Arkasında İrfan Can olacak ki İrfan Can'ın ben koşu mesafelerini çok beğeniyorum. Yani güzel toplu alıp gidebiliyor. Geçen sene, ondan önceki senelerde çok fazla yoktu İrfan Can'ın o toplu alıp gitme, işte dribbling yapayım, şöyle bir 30 metre kadar süreyim diye artık geri gelip adamı da kovalamaya başladı. Bu önemli bir özellik ama Buradan Barış Alper'i çıkartmamak gerçekten çok önemli. Eğer çıkarsa önünde Kerem Aktürkoğlu var. İkisi de çok hızlı, ikisi de kolay adam geçebilen, ikisi de biri cüssesinin az olmasından, diğeri de kalıplı olmasından sebep çok kolay adam geçebilen oyuncular. Kaleye doğru dönebilen oyuncular. Gol özelliği yüksek oyuncular. Bu bakımdan bunları çıkartmamak çok önemli. En doğru yaptığı şey şu demiştik. Kerem Demirbay şurada topu aldı. Hep bu tarafa doğru döndü. Yani Barış Alper tarafına doğru döndü. Çünkü burayı çok boş bıraktık. Yani Abdülkerim Bardakçı, Demirbay yani genelde şu alana sıkıştı. Galatasaray'ın kale önü şurası çok doldu bir anda. Ve biz oraya baskı yapmaya giderken neticede top orada duruyor. Kerem Demirbay çok temiz bir şekilde kaç defa Barış Alper'i kaçırdı burada. Bunu yapmamak için Fenerbahçe'nin dediğim gibi İsmail ve Fred'in kenara ne kadar yardım ettiği çok önemli ama ben Fred'in genelde şu alanda durması gerektiğini düşünüyorum. İsmail'in biraz daha kenarlara doğru yaklaşarak alanı daraltması gerektiğini düşünüyorum. Fred'le artık biraz daha öne doğru pas olacak. Yani şunu dedik Fenerbahçe'de. Ne olabilirdi? İleriye doğru pas çıkartamadık. Dzeko'ya attığımız pasların hiçbiri işe yaramadı demiştik. Artık Fred'le beraber Kerem Demirbay'ın o maçta yaptığını Fred de bu sefer bu maçta yapacak. Yani alacak topu şu bölgelerde topla buluşacak ve ileriye doğru sürekli pas atacak. Yani pas kaçıracak bir oyuncuyu mutlaka kaçıracak. Bu Ferdi olur, Osayi Samuel olur. İkisinden bir tanesini mutlaka kaçıracak. Tadic'in biraz daha etkili olmasını bekliyorum. En azından bu maçta. Yani geçen maçta çok kötüydü dediler ama onu zaten geçen videoda konuşmuştuk. Ben Tadic'in kötü olduğunu düşünmüyorum. Konu sadece şu. Top gelmedi adama. Yani topla buluşamayan bir adama. Hatta dedik ki şurada bir defa aldı. Yani sırtını döndü, pası da çıkardı dedik. Hatta bunu da üstüne basa basa konuştuk. Yani Tadic'in topla buluştuğu anlarda biraz şöyle serbest alana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum en azından ben. Yani şöyle bir 3-4 metreye ihtiyacı var Tadic'in. Yani Tadic gelmeden önce de bu şekilde oynuyordu. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Tadic topla buluşmadan Tadic'in kötü olduğu varsayımına nasıl katılıyorsunuz mesela anlamıyorum. Önder Özen de sevgili hocam da çok güzel anlatmış o kısmı. Ya demiş şu saçmalığı artık bir bırakın. Ve kesinlikle katılıyorum. Önder Özen bu arada selam olsun. Kendisine çok severim kendisini. Yani her videosunu izliyorum. Futbol aklını çok beğeniyorum çünkü. Onunla alakalı, Tadic'le alakalı söyleyeceklerim bunlar. Şimdi Fred demiştik. Fred'de kaldık. Fred'le beraber artık ceza sahasında artı bir fazlayız kardeşim. Öyle mi? Yani buraya ceza sahası içerisine Szymański de girecek. Ters tarafta İsmail İrfan Can girecek. Belki 1 veya 2 olur. Belki hiç olmaz İsmail girecek. Fred'in ceza sahasında neler yaptığını işte Kayseri maçını hatırlayın. Yani ceza sahasında olmasa bile oyuncuyu buluşturdu. Cengiz geldi şurada topla buluştu. Ceza sahası içerisinde topla buluştu. Asistini de yaptı. Yani Fred'le beraber ceza sahası içerisinde artı bir olabileceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin burada Oynayacağı neticede bu final maçı 4-6-0 tarzında bir oyun çok fazla boşluk yakalayabilir. Çünkü Dzeko'nun pas özelliğini zaten biliyoruz. Bunları hep konuştuk defalarca. Dzeko gelecek şu bölümlerde topu alacak ve sonra film dönmeye başlayacak Fenerbahçe'de. Kanatları güzel kullandığınız sürece gol atmaya o kadar yakınsınız. Bu Galatasaray için de geçerli. Yani kanatları ne kadar etkin kullanacakları çok önemli. Ziyech maçta hiç fena değildi Kadıköy'deki maçta ama daha etkili olabilirdi. Kerem Aktürkoğlu'yla çok fazla varlık gösterememişlerdi. Ben burada Zaha, Ziyech, Kerem bekliyorum. Yani orta sahada Mertens değil de Kerem Aktürkoğlu'nu şurada bekliyorum. Ziyech ve Zaha. Orayı çok bekliyorum. Şöyle Kerem'in işte koşu yolunu atalım, Kerem gitsin alsın, çalım atsın şeklinde değil. Yani en kötü ihtimalle kornere çıkar. Ama Zaha'da şu var arkadaşlar. Zaha şu bölümde topu alıyor ve kendi gidiyor. Topla beraber gidebilir. Kerem öyle değil. Topu alıp işte dizeyim teker teker değil de biraz daha koşu oyuncusu. Yani önüne atalım, o gitsin yakalasın tarzı bir oyuncu. Bu bakımdan ben Zaha'nın biraz daha etkili olabileceğini düşünüyorum bu maçta. Oynarsa eğer. Davinson Sanchez yok. Zaha'nın durumu belirsizmiş bu arada. Onu da söyleyelim bir yerden. Dediğim gibi Barış Alper burada biraz kilit rol olacak. Fenerbahçe'de de İsmail kilit bir rol olacak burada. Nasıl ki şöyle top rakipteyken, baskıya giderken takımı 5-5-2'ye bölüp İsmail Yüksek'i tek ön libero olarak kullanırsanız eğer çok fazla işe yarar. Çünkü kenarları açılabilir. İki tarafa da gidip gelebilir. Onun haricinde ön alan baskısına gayet güzel katılacaktır. Yani şu bölümdeki baskıya çok güzel katılacağını düşünüyorum ben şu taralı bölgedeki baskıya Fred'le beraber. Fred daha pasör rolde, İsmail de basan rolünde olacaktır. Szymański İsmail baskısı gerçekten çok önemli. Bunları kullanacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Bu maçta diyelim arkadaşlar, sizler de neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Şöyle biraz mantık yürütelim beraber. Fikir alışverişinde bulunalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.